Artık var olmayan şeyleri büyük bir özlemle kim bilir kaç kez anmışızdır. Nokta. Bir ünlemlik, soruluk durum yok. Anlayabiliyormuşuz gibi geliyor bana. Yine nokta arkadaşlar. Kültürümüzün ayrılmaz ögeleri gün geçti yok olmaya yüz tutuyor. Peki neler bunlar? Açıklama yapacağız. Tarihsel yapılar, müziğimiz, bize özgü yemekler. Bitti mi? Hayır. Ne yapacak? Devam edecek arkadaşlar. Eskiden bilinen birçok olağanüstü yiyecek de unutuluyor artık. Şimdi yenmemek, tadılmamak üzere demiş. Burada virgül kullandık. Yani burada ne yapamayız virgül? Kullanamayız. Burada noktalı virgül kullanacağız artık. Çünkü noktalı virgül ögeler arasında virgül olan sıralı cümlelerde kullanılır. Cevabımız B seçeneği. Nokta nokta, iki nokta, üç nokta, noktalı virgül şeklinde dolmalı ayraçlarımız. Hangisinde noktalama işareti yanlış kullanılmıştır? Şimdi bir açıklama yapmış ve konuşma var arkadaşlar. Lawrence Bancroft kim olduğunu bilmiyoruz elbette ki, çok da önemli değil. Bir cümlesi var, bir konuşma var. Konuşmadan önce arkadaşlar iki nokta konmalı, noktalı virgül değil elbette ki. Noktalı virgül kullanılmış. Yanlış, cevabımız 4, yani D seçeneği. Noktalama işaretlerinden hangisi yanlış kullanılmıştır denmiş. Baudelaire'in bir sözü var. Diyor ki demiş. Dolayısıyla biz ne yapacağız? Konuşmadan önce noktalı virgül değil arkadaşlar. İki nokta kullanacağız. Çünkü bir konuşma var. Bir açıklama, konuşma durumlarında, örnek durumlarında noktalı virgül değil. İki nokta kullanılır. Cevabımız E seçeneği. Dinlediniz mi hiç demiş. Hemen ne yapacağız? Soru işaretimizi koyacağız. Emin olun o şarkının sözünde çok şey gizli. Nelermiş gizli olanlar bakalım. Beden ruh sağlığına dikkat et. Noktalı virgül. Para, kariyer. Niye noktalı virgül koyduk? Çünkü daha önce virgül arkadaşlar kullanılmış. Ama senden önemli değil sevdiklerini. Bundan daha önemlisi kendini ihmal ediyorsun. Bu başkasının cümlesi olduğu için, aktarma cümlesi olduğu için ne yapacağız? Virgül koyacağız. Nereden mi biliyorum? Bir yine soru işaretimizi koyacağız. Cevabımız arkadaşlar baktığımızda C seçeneği, soru işareti, iki nokta, noktalı virgül, virgül ve soru işareti şeklinde. Mutfağından çıkışına bırakıyorum demiş. Nokta. Herhangi bir soru ya da ünlem durumu söz konusu değil. Daha sonra ne yapacağız arkadaşlar? Görüşlerinizle beklentinizle bir örnek.
İnsan olmaya virgül, her şey insanı sevmekle başlar. Bakın tırnak içerisinde bir cümle var. Hemen ne yapacağız? Noktamızı koyacağız arkadaşlar. Allah'ın dediği gibi ah kimselerin vakti yok. Durup ince şeyleri anlamaya yine nokta koyacağız. Ama ünlem olduğu için arkadaşlar, ah diye bir ünlem olduğu için ne yapalım? Ünlem işareti koyalım. Çünkü ah var. Cevabımız nokta nokta, iki tane noktamız vardı. Sonra virgül nokta ve ünlem işareti şeklinde D seçeneği uygun bir cevap. Cevabımız D seçeneği. Burada neden ünlem işareti koyduk arkadaşlar? Çünkü ah var. Virgülün kullanım alanları var arkadaşlar. Bir de kullanılmaması gereken yerler var. Bunlardan bir tanesi de zarf fiillerden sonra. İp, zarf fiil arkadaşlar. Zarf fiillerden sonra virgül kullanılmaz. Cevabımız 2 yani B seçeneği. Hangisi doğru kullanılmamıştır diyor arkadaşlar sorumuz. Gereken kurallar vardır. Nokta tamam doğru. İşte bundan birkaçı iki nokta çünkü açıklayacağız. Bu da doğru. Sözünü kesmeyiniz nokta koymuş. Doğru arkadaşlar. Şimdi sunucunun soracağı soruların konuşmacıyı konuşmanın içine çekecek nitelikte olması gerekir derken soruların ın tamlayan eki. Demek ki daha sonra bir ne yapacağız? Tamlarına bağlayacağız. Tamlamalar arkadaşlar noktalama işaretiyle kesilemez. Araya herhangi bir noktalama işareti gelemez. Yanlış. Zaten cümlemiz 5'te doğru. Cevabımız 4. Herhangi bir noktalama işareti gelmemeli tamlamanın arasına. Hangisi yanlış kullanılmıştır diyor arkadaşlar. Virgülün kullanılmaması gereken bazı yerlerden bir tanesi de bağlaçlardan önce ya da sonradır. Sayısına da demiş ama sonra virgül koymuş. Oysa da bir bağlaçtır. Bağlaçların öncesinde ya da sonrasında virgüle gerek yoktur. Cevabımız 5 yani E seçeneği. Anlamca tamamlanmamış arkadaşlar. Sonuna 3 nokta konur. Anlamca tamamlanmamış cümlelerin sonuna demek daha doğru olur. Şimdi burada bunların üzerine desenler çizer sonra. Sonra bunların üzerine desenler çizer. Bakın yüklemimiz var. Dolayısıyla 2'de 3 noktaya gerek yok. Çünkü yüklem var. Sonra bunların üzerine desenler çizer. Yüklem olduğu için cümle bitmiş. Ne yapacağız? Nokta koyacağız. B'de yanlış kullanmış arkadaşlar.
Necip Fazıl virgül şair oluşunun öyküsünü şöyle anlatıyor. Neden virgül koyduk? Çünkü bu bir öznedir arkadaşlar. Özneden sonra virgül koyabiliriz. Virgül olmayan seçeneklerimizi ne yapalım? Atalım. Beyaz yatak örtüsünde siyah kaplı küçük ve eski bir defter. Peki var mı yok mu? Yüklem söylenmediği için ne yapacağız arkadaşlar? 3 nokta koyacağız. B seçeneğinde böylelikle ne yapmış olduk? Elemiş olduk. Gözlerim hastane odasının penceresinde savrulan kar ve uluyan rüzgara karşı uzun uzun düşünerek içimden şöyle bir karara vardım. Nasıl bir karara varmış? 2 nokta üst üste koyacağız arkadaşlar. Yani son önceki iki nokta olmalı. D de olamaz çünkü virgül koymuş. İki noktamız var. Cevabımız C seçeneği. Penceresinde virgül. Büyük şair olacağım. Hem de büyük bir şair, burada bir ne var? Ünlemlik durum var. Cevabımız C seçeneği. Virgül farklı bir görevde kullanılmıştır. Bakalım bir de virgül hangi görevde kullanılmıştır? Fast food'a karşı hala direnen, her zaman sevilerek yenen. Bakın burada kelime gruplarını ayırmış. Kelime grupları, eş görevli kelime gruplarını ayırmış. Denizin kirlenmediği, balığın ucuz ve bol olduğu, yine eş görevli sözcükleri ayırmış. Yine virgül, boğazdan çıkan palamutların kasaları doldurduğu, bakın eş görevli sözcükler, ikide de üçte de eş görevli sözcükler var. Eski zamanda balık satıcıları özne. İşte burada özneyi belirginleştirmek için kullanılmış. Balık ekmek satıcıları ne diyor? Sandallarda değil, mahalle meydanlarında, futbol maçlarının olduğu günlerde yine eş görevli sözcükleri ayırmış arkadaşlar. 4'te özneden sonra kullanılmış, diğerinde eş görevli sözcük ya da sözcük gruplarını ayırdığı için cevabımız D seçeneği. Burada virgül hangi görevde kullanmış arkadaşlar? Öncelikle Mehmet ve Engin, Hatice var. Eş görevli sözcükler. Virgül var arada. Özneyi belirginleştirmek için ne yaptık? Noktada virgül kullandık. Aylar geçti, yıllar geçti, çocuklar büyüdü. Burada arkadaşlar aralarında virgül olan sıralı cümleleri ayırmak için kullanılmış. Sıralı cümle. A değil. Genç şairimiz özgün, samimi ve doğal üslubuyla. Yine burada tıpkı Uğur'da olduğu gibi arkadaşlar özneden sonra kullanmış, cevabımız B seçeneği. Bugün gelecek misafirleri 1, 2, 3 kattaki odalara, yarın gelecek olanları 4, 5, 6'ya diyor. Bir gruplama var. Bu da ne yapalım? Gruplandırma diyor, diyelim. Gruplandırma.
İzlediğim filmler, tiyatrolar, gösteriler, okuduğum romanlar, yine izlediklerini ve okuduklarını gruplandırmış arkadaşlar. Yine bir gruplandırma var. Geçen hafta şirket yetkilileri uzun uzun görüştük, virgül tartıştık. Bu hafta onlara sözleşme ödeme. Yine sıralı cümlede kullanılmış. Cevabımız B seçeneği, özneyi vurgulamak için. Normalde arkadaşlar biz özneyi vurgulamak için aslında virgül kullanırız. Ama virgülü başka yerde kullandığımız için bakın noktalı virgüle ihtiyaç duyduk. Cevabımız B seçeneği.